Şarkıcı Banu Parlak'ın e, güzellik merkezinin kurşunlan, kurşunlanmasına ilişkin soruşturma kapsamında azmettirici oldukları iddia edilen Engin Polat ve eşi Dilan Polat hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Ceylan Sever'i görüyoruz karşımızda. Ceylan, ne kadar ceza istendi?
Dilekgül, bu soruşturma kapsamında sekiz yıla kadar mala zarar vermeye, azmettirme ve toplamda ayrı ayrı e, birden fazla kişiyle birlikte silahla tehdit suçunu azmettirme suçundan Dilan Polat, eşi Engin Polat ve babası Sezgin Polat'ın da arasında bulunduğu on bir sanık hakkında bu ceza istendi. sekiz yıla kadar hapis cezası talep edildi ancak sanıklar sadece bu üç isimle kalmıyor. Ee, önemli isimler var içerisinde. Barış Boyun çetesinin lideri Barış Boyun, Beratcan Gökdemir ve Batıncan Gökdemir de e, bu şüpheliler arasında yer alıyor ki onlar da Daltonlar çetesin, çetelerinin yöneticileri ve bunlarla Engin Polat'ın Dilan Polat'la Banu Parlak telefonda bir tartışma yaşadıktan sonra bu isimlere e, ulaşarak Engin Polat'ın bu işi organize ettiği iddianamede yer almış. E, Daltonlar çetesinin e, İstanbul'daki hücre evine bu yöneticiler haber vermişler iddianameye göre ve bu e, saldırıyı, silahlı saldırıyı Banu Parlak'ın iş yerine karşı gerçekleştirmişler. Biliyorsunuz Dilan Polat, Engin Polat, Sezgin Polat'ın da arasında bulunduğu yaklaşık yirmi beş kişi zaten bir kara para aklama suçundan e, suçlamasıyla yürütülen soruşturma kapsamında İstanbul Anadolu e, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü bir soruşturmaydı bu. E, gözaltına alınmış ve tutuklanmışlardı. Daha sonra Küçükçekmece Başsavcılığı bu olaya ilişkin soruşturma kapsamında cezaevinden çıkardığı şüphelileri mevcutlu bir şekilde e, adliyesine getirmiş, savcı huzurunda ifadelerini almıştı ve o ifadeler de bu iddianamede yer alıyor. E, Dilan Polat'ın e, aslında e, Banu Parlak'a Parlak'a ilişkin daha önce aramızda bir tartışma olmuştu. Ancak ben kendisinin tehdit gibi algılanan sözleri kendisine söylemedim. E, burada bir e, paylaşımım vardı. Paylaşımda iftiranın danasını göreceksin e, şeklinde bir video paylaştım ve bunu da Seyhan Soylu, avukat Feyza Altun ve gazeteci Cüneyt Özdemir'e yönelik e, bu videoyu paylaştım. Çünkü topluca bir şekilde e, beni hedef gösteriyorlardı. Bu sebeple onlara yönelikti, Banu Parlak'a yönelik değildi diyor. Engin Polat'a da bu isimler soruluyor tabii, diğer şüpheliler ve Daltonlar çetesinin liderleri Berat Çan ve kardeşi Batıncan Gökdemir'le Barış Boyun soruluyor kendilerine. Engin Polat da diyor ki ben Gürcistan'daki bağlantılarımı kullanarak bu çeteyle irtibat kurduğum, or- orada bir bağlantım olduğu kesinlikle yalandır, böyle bir şey yoktur. İki kadın arasındaki bir tartışmadır. Ben kimseyi azmettirmedim, böyle bir şeye de e, yeltenmedim diyor. Yine babası hakkında, babasının da ifadesi aynı bu şekilde geçiyor iddianamede.
Ancak Banu Parlak'ın şikayetine de yer verilmiş. E, Banu Parlak diyor ki e, Dilan Polat beni aradı ve e, bu görüşmeden yaklaşık beş saat sonra iş yerim kurşunlandı. Kız kardeşi Sıla'nın gözaltına alınması sebebiyle beni e, sorumlu tutuyordu bu olaydan diyor. Ve savcılık da bunun sonucunda soruşturmasını tamamladıktan sonra bu irtibatların e, olduğunu söylemiş iddianamede ve ismini saydığım bu şüpheliler için silahlı suç işlemek amacıyla örgüt kurma, birden fazla kişiyle birlikte silahla tehdit, mala zarar verme, ruhsatsız silah taşıma gibi ayrı ayrı toplamda sekiz yıl dört aydan yirmi üç yıla kadar hapis cezası istemiş. Kimdi bu isimler? Tekrar edelim. Barış Boyun, Beratcan Gökdemir ve Batıncan Gökdemir. Diğer şüpheliler Dilan Engin ve Sezgin Polat içinden içinse bu suçlara azmettirdikleri gerekçesiyle sekiz yıla kadar hapisle cezalandırılmaları e, talep edilmiş. Şimdi bundan sonraki süreçte ne olacak? E, Küçükçekmece Başsavcılığının iddianamesinin kabul edilmesinin ardından sanıklar bu suçlama karşısında hakim karşısına çıkacaklar ve kendilerini savunacaklar.